Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar modifiyeli Şahin park etme ve drift oynayacağız arkadaşlar. Daha ilk defa indirdim. Bakalım nasıl bir oyun. Güzel olacağını tahmin ediyorum. Bir kere oynamıştım kuzenimle arkadaşlar. Kuzenimle. Bir kere olmuştum Ahmet kuzenimle. Yani güzel bir oyun arkadaşlar. Siz de oynamanızı tavsiye ederim. Bir girelim oyunumuza. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bir sürü oyunumuzun şey var. Şimdi girelim isterseniz oyunumuza. Arkadaşlar park etme mi, kariyer mi, yarış pisti mi, ben drift yapacağım. Evet. Tam param gitti. Tam park etme. Level 1'deyiz. Bakalım. Bakalım isterseniz. Arkadaşlar bir şöyle gaz verelim. Durun bir. Ben frenini çekeyim. Vay babam benim ya.
Cennet bir daha peçete getir şuradan. Gel kız. Olsunlar ne edecekler bunun üstüne böyle. Bunun üstüne un döktü bu kız ya.
Kazandık arkadaşlar gördüğünüz üzere. Böyle durduracağım. Bir daha geleceğim arkadaşlar. ETS gibi arkadaşlar. Aa, çarptık ya. Böyle
Ya gelsene şu suyu kaldır dökülecek.
şimdi buraya geldi. Kurtarır mı lan? Çarp. Kurtarma.
Cennet şuradan bir bezle
Bak ya. Nasıl drift çekiyor.
Şu bezeleri böyle biriktirin de şartlar.
Arkadaşlar çok güzel bu oyunu siz de oynamanızı tavsiye ederim. ETS gibi aynı arabalar çok güzel. Her şey çok güzel.
Duyguyu öpüp sarılırsan. Şöyle biraz drift atacağım ya. Oo, aslanım benim ya. Çarptık. Nasıl neyse. Tamam. Neyse kazandık.
Annem işte
Aşkına sevgiliye, sevgiliye. Haydi söyle, onu nasıl sevdiğini, haydi söyle. Rüyalarda gördüğümü, haydi söyle. Onu nasıl sevdiğini, haydi söyle. Haydi söyle, onu nasıl sevdiğini, haydi söyle. Onun rüyalarda gördüğümü, aşkına sevgiliye, canını sevgiliye. Kazandım arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Arkadaşlar nasıl sürüyorum arkadaşlar, siz de böyle bir Şahin arabanız olmanızı istiyorsanız, böyle drift çekmek istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olun arkadaşlar yani. Kanalıma abone olun ve like atın arkadaşlar. Siz de bunları yapabilirsiniz arkadaşlar. Böyle oyun oynayabilirsiniz benden görünce arkadaşlar. Bunları yazıyorsunuz arkadaşlar işte benim dediğim gibi. Videonun başına gelirseniz görürsünüz. Orada ben diyorum. Yani Şahin park etme ve drift yazarsanız zaten 118 MB olanı indireceksiniz arkadaşlar bu arada.
Öyle arkadaşlar ne de 50 MB 60 MB'lar çok iyi olmuyor. Bu 118 MB'lıklarını indirin diyorum ben size. Siz de onu indirirsiniz inşallah. Aa, bu biraz daha zormuş. Arkadaşlar aynı ehliyet kursunda gibiyiz ya. Vallahi. Şimdi görürsünüz siz, ben orayı bir. Zaman doldu ya. Süre doldu. Arkadaşlar bir süre var. Çabuk. Acaba bu arada benim TikTok'um var. TikTok videolarımı da çekeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çekiyorum yavaş yavaş. TikTok hesabımı size göstereceğim arkadaşlar. İlerideki videolarımda göreceksiniz arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, kazandık ya. Şu aradan geçebilirsek dünya rekoru olacağız. Ya neyse, kumar oynadım. Çek şuraya.
Var işte tek başına her hafta var ya, her hafta yemeğe çıkarıyor işte. Hem yakıştırıyor.
Ya Allah'ım yarabbim ya. Nasıl bu oyun? Oyunda bir şey yok. Bak dörtlümüz yakalım.
Öyle yapma diye.
Silecekler.
Sanki bir şey.
Derdin ne? Kurtarın. Ya abi. Oo. Bu araba ya.
Hani seni getirdim kağıt döşeme.
Doya doya öpüp sarılırsan.
Kağıt döşeme.
Şimdi doya doya öpüp sarılırsan.
Şimdi iyi.
Ya abi ben böyle şeyim var ya.
Şöyle gelelim, sonra yapacağım. Sinyalimizi de verelim. Abi zaman doldu ya. Şimdi. Ya abi ya ben buna arkadaşlar çok korkuyorum. Arkadaşlar şurayı da yapalım. Ondan sonra da videoyu kapatacağım arkadaşlar. Vay babam ya nasıl drift çekiyor. Şöyle geleceğim bir de. Doya doya öpüp sarılırsın. Doya doya öpüp sarılırsan. Ve arkadaşlar şimdi drift çekeceğim bir tane. Ama bir dahaki videomuzda. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz eğer kanalıma abone olursanız ve like atarsanız sevinirim ve görüşürüz.